Karahindiba çayının potansiyel sağlık faydaları. Karahindiba çayı, sindirim sistemini desteklemeye yardımcı olabilir. Özellikle sindirim problemlerini hafifletmek ve karın şişkinliğini azaltmak için kullanılabilir. Karahindiba, karaciğerin ve böbreklerin sağlığını destekleyici özelliklere sahip olabilir. Vücudun toksinleri temizleme sürecine katkıda bulunabilir. Karahindiba çayı, metabolizmayı desteklemeye ve kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Özellikle su tutulmasıyla ilgili problemler yaşayan kişiler için diüretik etkiler gösterebilir. Anti-inflamatuar özellikleri sayesinde, cilt problemlerini hafifletmek ve sivilce gibi sorunları iyileştirmek için kullanılabilir. Karahindiba çayının hazırlanışı. Kuru karahindiba kökleri genellikle kahverengi ve odunsu olabilir. Bu kökleri bir tencerede kaynar su ile demleyebilirsiniz. Kökler genellikle daha yoğun bir tat ve renk verir. Genellikle 10 ila 15 dakika demlemek yeterlidir. Karahindiba yaprakları ise daha yumuşak ve yeşil renkte olup, hafif ve daha tatlı bir lezzet sunar. Kuru yaprakları sıcak suya ekleyip 5 ila 7 dakika demleyebilirsiniz. Yan etkiler ve dikkat edilmesi gerekenler. Bazı kişilerde karahindiba bitkisine karşı alerjik reaksiyonlar görülebilir. Özellikle ragweed gibi diğer bitkilere alerjisi olan kişiler dikkatli olmalıdır. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde karahindiba çayı kullanımı ile ilgili sınırlı bilgi bulunmaktadır. Bu nedenle, bu dönemlerde kullanmadan önce bir sağlık profesyoneline danışılması önerilir. Karahindiba, diüretik ilaçlar ve kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girebilir. Ayrıca, bazı bitkisel takviyelerle etkileşime girebilir. İlaç kullanıyorsanız, çay tüketimi öncesinde bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir.